Ve sevgili İkizler Burcu, Mars mağduru İkizler Burcu. Niye Mars mağduru dedim? Çünkü ikizler güneşiniz de olsa, ayınız da olsa, hatta yükseleniniz de olsa retro devam eden bir Mars'la epeyce mağdur olmuş olabilirsiniz. Para düzeniniz özellikle Ocak ayının bu ilk günlerinde sıkıntılı süreçlerde olabilir. Çokça harcamış, çokça problem yaşamış olabilirsiniz. Ticaretiniz bozulmuş olabilir. Ve Dolunay sizin ikinci eviniz olan Yengeç Burcu üzerinde. Dolayısıyla biraz bu Güneş-Merkür kavuşumundan da güzel etkiyle geldiniz hafta başına. Yine de pazartesi biraz gergin bir gün genel olarak her birimize. Dolayısıyla size de, siz değilse de karşınızdaki gergin olur. Öyle bir gün. Ve 12. evinizde Uranüs olduğunu unutmayalım. Bunların hepsini bir bütün düşündüğümüzde Güneş, Venüs Güneş, Merkür kavuşumu ve 12. evinizde Uranüs. Bunların hepsi yeni bir iş, yepyeni bir proje başlatma mecburiyetinde, onun eşiğinde olduğunuzu gösteriyor. Yani yeni projelere başlama olanağınız ve de mecburiyetleriniz var. Ama bunun için belki de Merkür Retrosu'nun tamamlanmasını bekliyorsunuzdur. Oysa ki şartlar çoktandır hazır ise Merkür Retrosu'nu belki bitirmeden de başlama ihtimaliniz var. Ben diyorum ki 13 ya da 14'ünde yepyeni bir projeye başlasanız, hatta mümkünse Merkür Retrosu bittikten sonra bir sonraki hafta ortasında yeni bir projeye başlasanız daha doğru olur. Çünkü Merkür sizin yöneticiniz ve durağan hareketinde de, yani 18'inde 19'unda bile çok büyük katkılar vermeyebilir. Ama biz bu projeyi çoktandır düşünüyoruz, epeydir enine boyuna inceledik diyorsanız o zaman size bırakıyoruz, top sizde. Yeni bir proje yapılması için önemli teklifler verecek olabilirsiniz ya da önemli teklifler topluyor olabilirsiniz. Kiron'dan dolayı belki biraz kendinizi hafife alma ihtimaliniz var. Çünkü retro Merkür'le kare yapacak bir Kiron var. Dolayısıyla kendinizi biraz hafife alıyor gibi hissedebilirsiniz ama böyle yapmasanız daha doğru. Daha akışına bıraksanız bazı konuları daha doğru. Sizden çok şey bekleniyor. Beklentilerin de karşılığı aslında o donanım, o silahlanma sizde var sevgili ikizler. Ve burada kredi almak konusu gündeminizde olabilir. Mars retrosundayken kredi alınır mı alınmaz mı konusu sadece 8. evinde Mars retro olanlar için daha çok söz konusu diyebilirim. O da siz değilsiniz. Dolayısıyla 8. ev sıkıntılı ise o zaman şimdi almayın da daha sonra bu kredi konusuna sıra gelsin diyebiliriz. Şu ara siz kredi alabilirsiniz, borçlanabilirsiniz. Bu konularda hiç ödeme gücü konusunda yine söylüyorum, kendinize hafife almayınız. Kazancınız bu hafta Fevkalade yüksek olabilir sevgili ikizler. Kazancınız bu hafta düşündüğünüzden daha yüksek olabilir sevgili ikizler. Güneşi ikizler olanlar da dahil buna. Özellikle 14 ve 15'inde yeni yeni insanlarla tanışabilir, yeni ortamlara girebilirsiniz. Çünkü Kova burcundaki Venüs'le Boğa burcundaki Uranüs'ün güzel bir açısı var. İşte bu açı aslında kare bir açı. Ama bu açı yeni insanlara doğru sizi itecek. Yeni insanlarla tanışmaya doğru gideceksiniz. Yeni insanların enerjisine doğru çekilebilirsiniz. Hata yapma günlerinde miyiz? Evet. Bunu da bu şekilde kısaca altyazı gibi şöyle uyarmış olayım. Hata yapma günlerindeyiz. Yani yeni tanıştık ve çokça mail ettik birine olmasın lütfen. Kitlelerle, kalabalıklarla tanışmak, yeni gruplara dahil olmak bunlar güzel. Ama bunun dışında yeni insanlara tanıştık, hemen aşık olduk. Bu Venüsyen bir hareket. Venüs çünkü orada sizi şöyle gölge gibi hemen tanışmak, hemen kaynaşmak ama sonrası arkası böyle bir dayanağı olmayan bir ilişki haline getirebilir. Unutmayın lütfen. O yüzden lütfen hemen akmayalım tanımadığımız insanlara doğru. Uyarılarımızı da yaptık. 2023 yılının hemen 1 Şubat'ında başlayacak şekilde 5 ay sürecek temel astroloji sınıfımız bu yılın ilk sınıfı hazır. Hemen hemen başvurularımız yarılandı diyebilirim. O sebeple eğer dilerseniz 1 Şubat 2023'te başlatacağım temel astroloji sınıfıma videomun altındaki bilgilerden bizlere doğrudan ulaşarak bana, Tuğba Hanım'a isimlerinizi kaydettirebilirsiniz. Derslerimiz oldukça eğlenceli geçmekte. Bana göre öyle. 2 saat kadar sürüyor. Bazen 3 saat yapabiliyoruz biz o dersleri. Soru cevap çokça karşılıklı etkileşim olması açısından gerekli. Bunu gerekli görüyorum. O sebeple yüzlerce kişi değil, daha kompakt sınıflar hedefledik sizler için. Dolayısıyla 1 Şubat'ta başlatacağımız bu temel astroloji sınıfımıza sizleri de bekliyoruz.
14'ü ve 15'inde Oğlak Burcu üzerindeki